Çok merak edilen bir soru soracağım hocam. Uzun süre cinsellik yaşamazsak vajen kurur mu?
Evet, bu soruya genellikle muzipçe gülüp işleyen demir ışıldar diye cevap veririm. Neden mi? Anlatalım. Genç yaşlarda bu durum sorun teşkil etmese de özellikle kırk yaşından sonra hormonal dengenin bozulmasıyla beraber kadınlar vajinal kuruluktan muzdarip hale gelebilir. Düzenli cinsel yaşam o bölgenin kanlanmasını arttırır ve canlı kalmasını sağlar. Ama tabii ki bazen burada bir kısır döngü de söz konusu olabiliyor. Kadın vajinal kuruluk hissettikçe cinsellikten uzaklaşıyor, uzaklaştıkça daha ciddi vajinal kurulukla karşı karşıya kalıyor. İşte tam bu noktada kuruluk önleyici tedaviler önemli oluyor. Daha önce bahsetmiştik. Hormon tedavisi, hormon almak istemeyen hastada lazer tedavisi, P R P ve hyaluronik asit tedavilerini vajinal kuruluğu tedavi etmek için kullanıyoruz. Kişi bu sayede cinsel aktivite devamlılığını sağlayabiliyor. Ne demiştik? Yaş geldi, iş bitti değil. Her şeyin bir çözümü var. Görüşmek üzere.